Kana kana suyu içmek için suyun nasıl bir özellikte olmasını istiyorsunuz? Yumuşak, tatlı, şeffaf. Peki satın alırken hangi özelliklere bakıyorsunuz? Arkasını çevirip pH'ına mı bakıyorsunuz yoksa kapağının rengine mi? Bu videoyu izledikten sonra neye bakmanız gerektiğini, nasıl iyi ve kaliteli su içmeniz gerektiğini öğreneceksiniz. Bildiğiniz üzere dünyanın %70'i sudan oluşmakta ve bu %70'in sadece %2,5'u tatlı su kaynağı olarak kullanılabilmekte. Yani iyi ve kaliteli suyu bulabilmek oldukça zor. İyi bulmanın ise bazı şartları var. Birinci şartımız sağlığa zarar vermemesi. Bunun için her kimyasalın bakanlık tarafından belirlenmiş limit değerleri bulunmakta. Bu limit değerlerini aştıkları zaman su zararlı hale gelmektedir. Organik bileşikler, ağır metaller, pestisit kalıntıları, liste böylece uzayıp gidiyor. Bunları tadarak, koklayarak anlayamazsınız. Bunlar ancak laboratuvar ortamında analiz edilir. Sizin için bu değerlerin tespitini bakanlık yapmakta. Bakanlık her yıl su markalarından numuneler alıp bunları değerlerini incelemektedir. Bu değerlere göre artı 100'den başlayarak eksiye doğru giden bir liste hazırlamaktadır. Listeye açıklama kısmında koyduğum linkten ulaşabilirsiniz. İkinci şartımız hepimizin hayatında mutlaka bir kez baktığı, bunların ne olduğunu çözemediği veya kafasına göre yorumladığı pH, iletkenlik, bulanıklık gibi değerler. Bu değerler insan sağlığına doğrudan etki etmiyor. Ancak kimyasalların miktarı bunların değerlerini etkilediği için dolaylı yoldan da olsa insan sağlığı üzerinde etkileri var. Elimde ideal görüntüye sahip bir su bulunuyor. Nasıl yani? Şeffaf. Bulanıklığa sebep olabilecek herhangi bir toprak, mikroorganizma veya bitki kalıntısı bulunmuyor. Bulanıklığı yok etmek içinse klor kullanılır. Klor miktarının limit değerinin üstünde olması ise kansere yakalanma oranının fazla olması demektir. Ayrıca suyun renksiz olması da istenen bir durumdur. Şeffaf olmasının yanı sıra suda herhangi bir renk bulunmaması gerekmektedir. Gelelim su gurmelerin en çok yorumladığı konuya. pH. pH şöyle olmalı, pH böyle olmalı. İdeal suda pH 12'dir. Kötü sunun pH'i 3'tür. Yanlış, doğru. Herkes bir şeyler söylüyor. Ben size doğruları açıklıyorum. İdeal pH seviyesi 5,5 ile 8 arasındadır. pH'in 5,5'tan düşük olması demek suyun asidik olduğu anlamına geliyor. Yani içerisinde ağır metal oranı yüksektir. Zaten o suyu içtiğinizde ağır bir metal tadı alırsınız. Acımsı bir tadı vardır. Ayrıca endüstride de 5,5'un altındaki sular kullanılmaz. Çünkü makinalarda korozyona neden olabilmektedir ve bu da istenmeyen bir durumdur. pH'in 7'den büyük olması alkali bir su tükettiğimiz anlamına gelmektedir. Bu suların içimi oldukça zordur. Bu suların tüketimi yüksek tansiyon, diyabet ve reflü hastalarına iyi geldiği kanıtlanmıştır.
Bu hastalığa sahip olmayanların tüketmesinde sağlığa yarar veya zarar olduğu henüz kanıtlanmamıştır. Çalışmalar devam etmektedir. Diğer parametremiz sertlik ise suyun içilebilirliğini gösterir. Az önce de bahsettiğim gibi suyun sert olması içiminin zor olduğu anlamına gelir. Sert suların içerisinde daha fazla kalsiyum veya magnezyum iyonları bulunabilir. Bunların bulunmasının sağlığa herhangi bir zararı yoktur. İçiniz rahat olsun. Etikette bulunanlardan biri ise iletkenliktir. İletkenlik suyun elektrik akımını iletebilme kabiliyetine verilen addır. İletkenliğin fazla olmasına kalsiyum ve magnezyum iyonları sebep olabilirken suyun kirli olması da iletkenliği arttırabilmektedir. İyi bir suda dikkat etmeniz gereken son özellik ise koku. Kokusu olan bir suyun içerisinde bitki kalıntısı, pestisit varlığı, ağır metalin birikmesi veya mikroorganizma gelişimi söz konusu olabilir. Bu yüzden kokusu olan suları tercih etmeniz gerekmekte. Gelelim diğer meseleye. Suyun işlenmiş olduğunu nasıl anlarız? Etikete baktığımızda suyun alındığı kaynak yazıyorsa bu su doğal kaynak suyudur. Bu su filtrasyondan başka işleme uğramamıştır. İşlenmiş suların etiketlerinde ise böyle bir şey yazmaz. Su yer altına alınır, daha sonra mineral takviyesi yapılır, filtrasyon, sedimentasyon, başka işlemlerde yapılır. Farklı mevsimlerde bu sulara analiz yaparsanız doğal kaynak sularında 4 mevsimde de farklı mineral oranları çıkarken işlenmiş suda ise mineral oranları hemen hemen aynıdır. Ancak işlenmiş suda doğal kaynak suyu da uygun kalite parametreleri sağlandığı takdirde sağlıklıdır. Su konusu bu kadar. Video ufkunuzu genişlettiyse like atabilirsiniz. Aklınıza mukayyet olun. Sevgiyle kalın.